Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde dalgalar konusuyla ilgili ikinci soru çözümümüzü yapacağız. İkinci ve üçüncü konu anlatım videoları ile ilgili bir konu 10 soru yapacağım. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Şimdi bir ucu serbest ve bir ucu sabit olan bir yayımızı görmektesiniz. Bu tarafı serbest uç, diğer bir tarafı ise sabit uç. İki tane atmamız var. Birisi A atması, biri de B atması. Şekildeki verilen konumlarında aynı anda verilen yönlerde harekete başlıyorlarmış. Atmalar her bir saniyede iki bölme yol aldıklarına göre bileşke atma genliği kaç saniye sonra maksimum olur diye bize soruyor. Şimdi öncelikle serbest uç neydi? Ben eğer serbest uca geliyorsam serbest uç rahattı. Gidiyorduk. Gittiğimiz gibi geri dönüyorduk. Ancak sabit uç farklıydı. Sabit uca çarptığınız zaman sizin dünyanızı tersine çeviriyordu. Sizi baş aşağı çeviriyordu. O yüzden bu B atması örneğin sabit uca çarptığı zaman diğer türlü yönü dönecek. Yani baş aşağı giderken bu sabit uca baş yukarı dönecek. Ancak bu A atmamız buraya geldi, serbest uca çarptı. Tekrar geri dönerken yine aynı şekilde baş yukarı bir şekilde dönecek. Şimdi ona göre yapalım. İki atmamız da her bir saniyede iki bölme yol alıyormuş. O zaman ona göre çizelim. A atmamız mesela 3 saniye götürelim. 1. Birinci saniyede A atması buraya gelir. İkinci saniyede A atması serbest uçtan dolayı tam yansıyacak. Yani iki birim buraya gitmeye çalışacak ama iki birim geri gönderecek olduğunu yansıtacak. Yani aslında ikinci saniyede atmamız bu şekilde oluyor. Üçüncü saniyede tekrar bu olacak fakat burasının yönü, A atmamızın artık yönü bu tarafa doğru. Bu üçüncü saniyede. Dördüncü saniyede burada olacak. Beşinci saniyede de ise A atmamız burada. Yani beşinci saniyede A atmamız bu şekilde. Aynısını B'ye yapalım. B'miz ise bu birinci saniye. İkinci saniyede buraya gelecek. Burada dikkat. Burası sabit uç olduğu için geri yansımayacak. Yukarıdan yansıyacak. Çünkü sabit uç bizi ters çeviriyordu. Baş aşağı gitmiş, baş yukarı bir şekilde yansıyacak. Bu bizim üçüncü saniyemiz. Dördüncü saniye bu şekilde gelecek. B atması. Beşinci saniye ise bu şekilde gelecek. Şu an beşinci saniyede bu da. Daha sonra ne kaldı? Altıncı saniyede bu buraya gelir A olan ve 6. saniyede aynı anda B de buraya gelmiş olur. İkisi üst üste binerler ve bileşke atmayı oluştururlar. O da ikisinin yaklaşık genlikleri toplamı kadar olacak ve böyle bileşke atmamız maksimum olmuş olacak. Yani 6. saniyede bizim bileşke atma genliğimiz maksimum olmuş oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Kütlesi 40 gram olan homojen bir telimiz varmış. Telin uzunluğu 100 santimmiş. Teli 400 Newton'luk kuvvetle biz germişiz. Tel üzerinde oluşan dalgaların yayılma hızı kaç metre bölü saniyedir diye bize sormakta. Şimdi biz biliyorduk, birkaç formülümüz vardı. Bir tane süslü M'miz vardı. İşte bir tane de hız formülümüz vardı. Bu iki formülü kullanarak bu soruyu çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Süslü M'miz veya Kuyruklu M'miz neydi? Kütle bölü uzunluktu. Kütlemiz ne olması gerekiyor? Kilogram. Uzunluğumuz ne olması gerekiyor? Metre. Adam bize ne vermiş? 40 gram vermiş. 40 gramsa bunu kilograma çevirmek için 10 üzeri eksi 3 ile çarparız. Şu an burası ne oldu? Kilogram bölü uzunluğunu ne vermiş telin? 100 santim vermiş. Santimi metreye çevirmek için 10 üzeri eksi 2 ile çarparız. Şu an burası işte kilogram bölü metre oldu bile. Peki bu işlemin sonucu bize neyi verir? Burada eksi 2 ile buradaki ikisi gider. Buradaki eksi 3 ile bir tanesi gitti. Buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 kilogram bölü metre olarak bulmuş oluruz süslü M'mizi. Onu da gelelim burada formülü yerine koyalım. Hızımız eşittir. Kök içerisinde kuvvetimiz ne? 400 Newton, onu da vermiş. 400 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada bunları sadeleştirelim. Ne oluyor burası? İçerisi 10 üzeri 4 oluyor arkadaşlar. 10 üzeri 4'te kök dışında nasıl çıkar? 100 olarak çıkar. 100 metre bölü saniye olarak biz hızımızı yani cevabımızı bulmuş oluyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Şekilde 3 tane yay birbirine bağlanmış. 3 tane yayımız var. AB, BC ve CD. Ve bunların hepsi eşit boyutta. AB yayında görmüş olduğunuz gibi bir K atmamız var. Ve bu K atması verilen yönde ilerliyor. Ve diğer yaylara geçiyor. Birinci şekilde bunu görüyorsunuz. İkinci şekilde ne görüyorsunuz? İşte bu K atması bu taraflara geçecek ya. Burada L ve M atmaları yansıyan atmalar. Buradaki N ise iletilen atmaymış. Yani diğer tarafa geçen atmaymış. Buna göre L, M ve N'nin bize hızlarını kıyaslayın diyor. Şimdi öncelikle AB yayında bizim K atmamız ve bu tarafa geçtiğinde ne olmuş bakın. L yansıyan olduğuna göre baş aşağıya bir şekilde dönmüş. Şimdi L baş aşağı döndüyse bu B noktasından K gittiği zaman L baş aşağı bir şekilde yansıdıysa demek ki burası ince, AB ince, BC ise kalın. İkisini kıyasladığımda şu AB ve BC'yi kıyasladığımda BC yayı AB'den daha kalınmış. Kalınmış ki bu K gelmiş burada sabit bir uca çarpmış gibi olmuş. İnceden kalına geçerken öyle oluyordu. Sabit uca çarpmış gibi oluyorduk ve sabit ucu bizi baş aşağı çeviriyordu. Yani yansıyan ucumuz ters yansıyordu. O zaman biz hızı düşünürsek incede hız daha fazlaydı. Ve L'miz büyüktür V M'den. L'deki hız M'deki hızdan muhakkak büyük olmak zorunda arkadaşlar. Bu ikisini kıyaslayabilirim. Daha sonra buraya bakalım. Buraya her türlü geçen bir atmamız var. Bu tarafa geçti. Bir kısmı yansıdı, bir kısmı geçti. Şimdi buradayız. Buradan bu sefer ne olmuş? Atmamın bir kısmı buraya geçecek ki o nedir? N atmasıdır. Ve bir kısmı da bu tarafa doğru yansımış. O da ne? M. Demek ki bu atma ne olmuş?
Aynen yansımış. Hiç ters falan dönmemiş. O zaman burası kalınsa burası ince olmak zorunda. Çünkü ince uç, ince nokta serbest uç gibi davranıyordu. Kalından ince yaya geçtiğimiz zaman ne oluyordu? Bizim atmamız aynen yansıyordu. Böyle baş aşağı falan dönmüyordu. O yüzden bu kısım ince, bu kısım daha kalındır. İkisini bir arada kıyaslarsanız. Ve kalında hız daha yavaş olacağından şöyle diyebiliriz. VN büyüktür VM diyebiliriz. Ve diyebileceğimiz şeyler L ile M'yi kıyaslayabiliriz ve daha büyük diyebiliriz. N ile de M'yi kıyaslayabiliriz. Daha büyük diyebiliriz. Ama gidip mesela L ile M arasında bir şey yapmam. Sadece ikili ikili bakıyorum ve bulabileceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. AB ve BC yayları B noktasında birbirine bağlı. Görmüş olduğunuz gibi. AB yayından gönderilen atma şekil 1'de gözüküyor. 2'de ise gönderilen atmanın iletilen ve yansıyan kısımlarını görüyormuşuz. BC yayına geçen X atmamız sabit uçtan yansıyormuş ve B ek yerinden geçiyormuş. O zaman en son olarak durum aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur demiş. Bu çok güzel bir soruyu, buraya çok dikkat edelim. Şimdi atmamız gelmiş. B noktasından yansımış. Bakın nasıl yansımış? Yansıdığı durum burası. Demek ki bu yay kalın, bu yay ince. Hemen nasıl anladım? Bu baş yukarı giden atmamız baş aşağı yansıdığı için bu tarafa geçen atmamız da bu şekilde. O zaman bu gelen atmamız baş aşağı bir şekilde yansıdığı için bu nokta ince, burası ise kalın. Ve bizim iletilen atmamız şu, sabit uçtan yansıyacakmış. Sabit uçtan yansıyacak. Ne olur? Sabit uca çarptık. Sabit uç bizi ne yapıyordu? Dünyamızı tersine çeviriyordu. Bir çarpınca baş aşağı dönüyorduk. O zaman şöyle olacak burası artık. Bu atma baş aşağı dönecek. O zaman bu şekilde olacak. Ve bu tarafa doğru gelecek. Bizim atmamız artık bu tarafa doğru geliyor. Bu tarafa doğru geliyor. Geldi. B noktasında ne var artık? Kalından inceye doğru bir geçiş var. Kalından inceye doğru geçiş. Ve kalından inceye geçince ince nasıl davranıyordu? Serbest uç gibi. Serbest uç gibi olduğu için buradaki atmamız aynen geri yansıyacak. Bu tarafa da bir ne olacak? Geçen atma, iletilen atma olacak. Yani bizim atmamız aşağı doğru olacak. Mesela bunlar kesinlikle olmaz. Şunu da yukarıda var. Yukarıda olanları direkt atın. Yukarıda olanları atın. Direkt cevabımız zaten A olduğu bariz bir şekilde belli. Burayı eğer anlamadıysanız tekrar dinleyin. Çünkü burası çok önemli. Tekrar ediyorum. Kalın, kalın kısımdaki olan şu geçen atma, iletilen atma buraya geldi. Sabit uçtan dolayı ters yansıdı. Ters yansıdıktan sonra tam bu B noktasına geliyor. Ve burada da kalından inceye geçiş olduğu için bu ince yay serbest bir uç gibi davranıyor. Onu direkt aynen yansıtacak. Ters çevirme falan olmayacak. O yüzden bu yansıyan atmamızdır. Bu da geçen atmamızdır. O da A seçeneğinde var.
Beşinci sorumuza bakalım. Atmalar birbirine doğru ilerliyorlar. A ve B atmaları tam üst üste geldikleri anda bileşke atmanın şekli nasıl olur diye bize soruyor. Şimdi öncelikle bunları hareket ettirmemiz lazım. A'yı hareket ettirelim. A'yı nasıl hareket ettirelim? Bunlar öyle bir an gelecek ki şöyle bir yapıya kavuşacaklar. Bunlar öyle bir an gelecek ki bu şekilde olacaklar arkadaşlar. B bu tarafa doğru, A bu tarafa doğru. Kaç saniye sonra olursa olsun o şu an beni ilgilendirmiyor. Ama eninde sonunda bu iki kısım birbirine bu şekilde gelecek. Ve burada artık nasıl yapacağım, burası önemli. Burada bir şöyle çizgi çizerseniz aslında tam olarak şekli çok rahat bir şekilde zaten görüyorsunuz. Ancak bunun ben başka bir şekilde daha anlatayım size. Şimdi burada ne var? Burada şöyle bir kısım var. Burada ise böyle bir kısım var. Şu büyükten küçük çıkacak. O zaman ne kalacak? Şöyle bir şey kalacak. Buradaki büyükten şu alttaki çıkacak. Ne kalacak? Şöyle bir şey kalacak. İşte yine büyükten küçük kısım çıkacak. Ne yapacak? Tam olarak şu ikisi çıktığı zaman mesela tam bu noktada kesişecekler. Burası en rahat görme noktası. Burada bir birim yukarı doğru var. Burada bir birim aşağı doğru var. İkisi birbirinden zıt olduğu için çıkarılacak. Tam bu noktada. O zaman bu böyle gelir. Bu da böyle gelir. Tabii şu noktalar artık ne yaptı? Söndü. Yani yapımız tamamen şöyle bir hal alıyor. Kabaca çizmeye çalışırsam şöyle bir şekil halini alıyor arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde. Şimdi 6. soruya bakalım. Bir sarmal yaydaki periyodik dalganın hızını artırmak için aşağıdakilerden hangileri tek başına artırılmalıdır? Şimdi hızla ilgili bizim neyimiz vardı? Bir formülümüz vardı. Formülümüze bakalım. Formülümüz V eşittir kök içerisinde F bölü süslü M'miz vardı ve bu süslü M'miz de neye eşitti? M bölü L, yani kütle bölü telin uzunluğuna eşitti. Şimdi o zaman biz bunlardan hangilerini yaparsak bizim dalgamızın hızı artacak. Yani bu V artar. Bakın dalgaların frekansı. Burada frekans artma ile ilgili bir şey hiç var mı? Şu formüllerde hiçbir şey bilmeyen bir insan bile şu formüllere baktığı zaman frekansla ilgili hiçbir şey olmadığını bilir. O zaman bizim frekansla falan hiçbir işimiz yok. Yayı geren kuvvet nedir? Bakın bu F'tir. F bu formülde var mı? Var. F'i arttırırsanız bunlar doğru orantılı olduğu için V de her türlü artar. Bu seçeneğimiz o zaman kesinlikle var. Bu yapılabilir. Dalgaların genliği. Bakın bu formülde hiç genlikle ilgili de bir şey görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. O zaman bu da bizim işimize yaramaz. Yalnız 2'yi tek başına yapabiliriz. Sadece bu yayı geren kuvveti arttırdığımızda dalganın hızı artar. 7. sorumuza bakalım. Esnek bir yay üzerinde oluşturulan atmamız şekildeki ok yönünde ilerliyor. Demek ki ön kısım böyle, arka kısım böyle. Bunu da ufak bir şekilde hatırlatma yapayım. Atma iki kez yansıdıktan sonraki hareket yönü ve şekli nasıl olur diyor. Şimdi atma ilk olarak geldi. Birinci yansımasını sabit uçtan yapacak. Sabit uç ne yapıyordu? Dünyamızı tersine çeviriyor. Tersini çeviriyor. Baş yukarı geliyorsa baş aşağı olacak. Serbest uç ise nasıldı? Rahattı. Biz nasıl geliyorsak öyle gideceğiz. Rahat. Rahat diyebiliriz buna. Akılda tutmak için. Şimdi ilkini buradan yapacak. Birinci olarak buradan yansıyacak. Burada ise ikinci kez yansıyacak.
İlk yansımamızı yaptıralım hadi. Bu atmamız geliyor. Birinci kez sabit uçtan yansıdı. Nasıl dönecek? Baş aşağı dönecek. Çünkü sabit bir uç. Çarptık oraya. Ne oldu? Bizim dünyamızı tersine çevirdi. Şu an o zaman bizim atmamız bu şekilde aldı. Ve bu tarafa doğru gidiyor. Ve burada da ne var? Burada bu sefer serbest uç var. Serbest uç neydi? Serbest uçsa çok rahat. Biz buradan gideriz. Aynen dolaşır tekrar geri döneriz. Yani o da şöyle oluyor. İkinci yansımadan sonra bu şekilde bir hal alıyoruz. Serbest uçtan yansıma baş aşağı falan çevirmez. Buraya doğru geliyorduk. O bizi sadece diğer tarafa doğru. Tekrar buraya girmiş de yeniden aynısını oluşturup bizi gönderiyormuş gibi davranır serbest uç. O yüzden cevabımız budur arkadaşlar. İki kez yansıdıktan sonra hareket yönü sağ tarafa doğru olur. İşte nasıl söylerseniz artık veya buralara bir yönü iki yön derseniz ok yönümüz bu tarafa doğru, hareket yönümüz bu tarafa doğru ve şeklimiz de baş aşağı olacak. Şimdi 8. sorumuza bakalım. A yayı hafif, B yayı ağır olmak üzere birer uçlarından duvara tutturulmuş iki yay şekilde görülmekte. Yaylar diğer uçlarında eşit büyüklükteki F1 ve F2 kuvvetleriyle gerilmiş. Atmalar yaylarda şekildeki gibi ilerlerken hızı birisi VA, diğeri ise VB'ymiş. Bu iki hızın birbirine eşit olması için, yani VA eşittir VB olması için aşağıdakilerden hangisi yapılabilir diyor. Öncelikle bu F ve diğer F kuvvetlerimiz birbirine eşit değil mi? Ve bizim bir formülümüz vardı. Neydi? V eşittir kök içerisinde F bölü süslü M'miz vardı. Ve buradaki süslü M'miz de işte M bölü L'ye eşitti. Buradan düşünürsek biz ne yapmak istiyoruz? Şurada hafif bir yay var. Burada ise ağır bir yay var. Ve eşit F kuvvet büyüklüğünde ne yapmışız? Bunları çekmişiz. O zaman burada acaba hangisi daha hızlıdır? Hafif olan, yani incedir bu, diğer bir adıyla ince olan yay daha hızlıdır. Burada daha fazla hız var. Demek ki VA büyüktür VB. Çünkü kalın yayda veya ağır yayda hız daha yavaştı. Bunlar ikisi de aynı F kuvvetinde çekildikleri için burada VA VB'den büyük olacak. Ama adam bana diyor ki VA'nın VB'ye eşit olmasını istiyoruz. O zaman benim VA'nın hızını azaltmam, VB'nin ise hızını artırmam lazım. Peki biz bir hızı nasıl artırıp nasıl azaltıyoruz? Buradan rahatça bakabilirsiniz. Kuvveti eğer artırırsanız hız da artacak. Kuvveti azaltırsanız hız da ne olacak? Azalacak. O zaman bizim birincisi için şu F1'in kuvvetini ne yapmamız gerekiyor? Azaltmamız lazım. F1 kuvvetinin büyüklüğünü azaltma var mı? Yok. Arttırma var. O zaman bu gitti. Mesela bu F1 kuvvetinin büyüklüğünü azaltma olmuş olsaydı bu işimize yarayacak. Ancak şu an yaramıyor. İkincisi için ise B'nin hızı daha az olduğu için hızını artırmamız için F kuvvetinin büyüklüğünü artırmamız lazım. Yani F2'nin büyüklüğünü artırmamız lazım ve F2 kuvvetinin büyüklüğünü artırma seçeneği de sadece bir, diğerinde ise azaltma diyor. Bu olmaz. Cevabımız yalnız 1'dir arkadaşlar. Bir de dediğim gibi F1 kuvvetinin, onu da biz dördüncü öncül olarak ekleyebiliriz istiyorsanız. F1 kuvvetinin büyüklüğünü Azaltma. F1'in büyüklüğünü azaltma da yine bu işe yarardı. Şimdi 9. sorumuza bakalım. Şekildeki yaylar özdeşmiş ve 2F, F, 4F büyüklüklerindeki kuvvetlerle gerilmiştir. Eşit sürede oluşturulan şekildeki atmaların genişlikleri arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Şimdi ne vardı? V eşittir kök içerisinde F bölü süslü M'ydi. Ve benim F'im ne kadar çekiyorsam hızım da onunla alakalı olarak değişmiş oluyordu. Yani F ile hız doğru orantılıydı. Eğer bir yerde F büyükse hızımız da ne olması gerekiyor? Daha büyük olması lazım. Ve burada da yaylar özdeş dediğine göre o zaman 4F'de çekilenin şunun hızı daha büyük olacak. Ve V3 büyüktür. Şöyle daha sonra kim var? 2F var. O zaman V1, sonra ne diyebiliriz? V2 diyebiliriz. Evet ve genişlik neyle alakalıydı? Şu genişlik hızla alakalıydı. Eğer hızınız çok fazlaysa genişliğiniz de o kadar fazla oluyordu. O zaman genişlik olarak da x3 büyüktür, x1 büyüktür, x2 diyebiliriz. Cevabımız budur arkadaşlar. Şimdi son sorumuza bakalım. A ve B yayları O noktasından tam bu noktadan birbirine eklenmiş. B yayı A yayından daha kalınmış. Şu B yayı A'dan daha kalınmış. A yayında baş yukarı bir atma oluşturulmuş. Bu atmanın B yayında iletileniyle A yayında yansıyanı nasıl olur? Şimdi madem B yayına kalın demiş, o zaman biz bunu biraz daha ne yapalım? Biraz daha bunu kalınlaştıralım. Bakın burada atmamız geldi. Tam burası kalın olduğu için burası sabit uç gibi davranır. Sabit uç neydi? Geliyorsun oraya çarpıyorsun, o senin dünyanın tersine çeviriyor. Baş aşağı dönüyorsun. O zaman senin yansıyanın nasıl olacak? Onu da şöyle çizebiliriz. Şöyle nokta nokta yaparsak, şöyle yaparsak. Senin yansıyanın tam baş aşağı dönüp tersi istikametli olması lazım. Bu senin yansıyanın. Ve buradaki genişlikler ikisinde de aynı olmak zorunda. Çünkü ikisi de yine nasıl? Aynı ortamda. İkisi de A yayında olmuş oluyor. İkisi de A yayında olduğu için genişlikleri aynıdır. Çünkü bunların hızları da ne? Aynı. Sadece bu noktaya geldi. B kalın bir yay olduğu için onu baş aşağı çevirdi ve yansıyanı bu şekilde aldı. Ve aynı zamanda bunlar tabii hep ek bilgiler. Bu X yansıyan, şuraya da X gelen dersek bu gelenin genliği XG daima XY'den büyük olacak. Ancak genişlik olarak düşündüğümüz zaman işte buraya ne diyelim? Buraya atıyorum ne diyelim? Z diyelim. Z ise buranın genişliğinin büyüklüğü. Buranın genişliğinin büyüklüğü de yine Z'dir. Peki iletilen atmamız nasıl olacak? Burası biraz daha kalın demiştik. O zaman buradaki atma biraz daha oradan az mesafe olacak. Yani şuradaki mesafe L1 dersek, buraya L1 dersek, buraya L2 dersek L1 L2'den banko daha büyük olacak. Çünkü ince yayda hız daha fazlaydı. O zaman bu şekilde bu soruyu cevaplanmış olduk. Burada da yönü tabii ki de bu tarafa doğru. Yani şu yansıyan atmamız bu tarafa doğru olmuş oldu. Şurayı da O noktası dersek şu daha yakın bir yerde oluşacak ve bu da şöyle bir şekilde oluşmuş olacak. Yani bu yansıyan, Bu ise iletilen atma. İletilen. Ve şuradaki işte mesafeler de önemli. Bu L1 olsun, işte bu L2 olsun. L1 büyüktür L2 olacak. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla ilgili artık her şeyi bitirmiş olduk. Artık neye geçeceğiz? Su dalgalarına geçeceğiz. Sizler de bu konuyla ilgili bol bol çözümlü soru çözmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni, yorum yapmayı, kanalımızdan arkadaşlarınıza bahsetmeyi, Facebook, Instagram'da kanalı takip etmeyi ve hala abone olmadıysanız sağ en alt köşedeki gülücüye tıklayarak kanalıma abone olmayı, daha fazla video istiyorsanız unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.